Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente. Aleyke tevekkeltu ve ente rabbul arşil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şâ'allahu kâne ve mâ lem yeşe' lem yekun. E'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Ve ennallâhe kad ehâda bi kulli şeyin ilmâ ve ahsâ kulle şeyin adeda. Allahümme inni e'ûzü bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dâbbetin ente âhizun binâsiyetihâ. İnne Rabbi alâ sıratın müstakîm. Ey Allah'ım! Sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Ben sadece sana dayanıp güvendim. Sen yüce arşın sahibisin. Allahu Teala neyi dilerse o olur. Dilemedikleri ise olmaz. Günahlardan dönüp ibadetlere yöneliş ancak yüce ve büyük olan Allah'ın kuvvet ve kudretiyledir. Ben biliyorum ki Allahu Teala'nın her şeye gücü yeter ve onun ilmi her şeyi kapsamaktadır. Ey Allah'ım! Ben nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Ayrıca perçemleri senin elinde olan diğer bütün canlılardan da sana sığınıyorum. Şüphe yoktur ki benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir.